Fatih Sultan Mehmet'in babası Sultan ikinci. Murad, vefatının beş yüz yetmiş ikinci yılında Bursa Muradiye Külliyesi'nde bulunan kabri başında dualarla anıldı. Osmanlı Devleti'nin altıncı padişahı Sultan ikinci. Murad, iki Şubat bin dört yüz elli bir yılında Edirne'de vefat etti. Vefatının beş yüz yetmiş ikinci yılında defnedildiği Muradiye Külliyesi içindeki kabrinde anma programı yapıldı. Bursa Valisi Yakup Canbolat ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'ın da katıldığı programda davetliler, Muradiye Camii'nde kılınan cuma namazının ardından Muradiye Külliyesi'nde bulunan kabri başında dua etti. Başkan Aktaş, Yasin-i Şerif okunmasının ardından yaptığı konuşmada, kelamıyla gönülleri, kılıcıyla ülkeleri fetheden bir sultanı ve yine onun bıraktığı eserlerden biri olan Muradiye Külliyesi içinde anmak üzere bir araya geldik. Bu vesileyle Ertuğrul Gazi'den Osman Gazi'ye, Orhan Bey'den Yıldırım Bayezid'e, Murad-ı Hüdavendigar'dan Çelebi Mehmet'e kadar Bursa'nın inşası, imarı ve ihyasında tüm ecdadımıza Rabbimden rahmet diliyorum diye konuştu.
Seneyi devriyesi, kelamıyla gönülleri, kılıcıyla ülkeleri fetheden bir sultanı, yine onun geride bıraktığı en önemli eserlerden biri olan Muradiye Külliyesi içinde anmak üzere bir araya geldik. Bu vesileyle Ertuğrul Gazi'den Osman Gazi'ye, Orhan Bey'den Yıldırım Han'a, Murat Hüdavendigar'dan Çelebi Mehmet'e ve İstanbul'un fethinden sonra Bursa'nın imar ve ihyasına değer veren tüm ecdadımıza Rabbimden rahmet diliyorum. Tabii e, inşallah onları anlamayı, onların dönemini anlamayı, onlar gibi yaşamayı da Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin inşallah. İkinci Murat Fetret döneminden sonra adeta Osmanlı'yı yeniden kuran Çelebi Mehmet'in oğlu Fatih Sultan Mehmet Han'ın da babası. Amasya'da doğdu, Bursa'da eğitimini aldı. bin dört yüz yirmi birde Bursa'da tahta çıktı. Bir yandan Anadolu'daki beyliklerle, bir yandan Balkan ve Avrupa devletlerinin ihtiraslarıyla, bir yandan da Bizans'ın sinsi emelleriyle karşı karşıya kaldı. Ama Sultan Murat memleket menfaati için hiç vazifeden kaçmadı. Bu uğurda rahatı değil, cesaretle, azimle canını feda etmeyi göze aldı. Ama aynı zamanda Sultan e, ikinci. Murat e, ince ruhlu, hassas, lütufkar, adil, merhametli ve Kur'an'a çok hizmetleri geçmiş ki yan taraftaki Kur'an Müzesi de aslında bunun nişanesidir yani. Onun için oraya konuşlandırılmıştır. Kur'an'a hizmetleri geçmiş bir devlet büyüğümüzdür. Tabi hemen hemen bütün ömrünü gaza meydanlarında geçirdi. Ancak imar işlerini hiç aksatmadı. Çok eser bıraktığı için de Ebul Hayrat olarak anıldı. Saltanatı döneminde Bursa, Edirne ve başka şehirlerde yoksullar için imaretler, vakıflar ve ulema için medreseler yaptırdı.
Osmanlı toprakları da onun döneminde sekiz yüz seksen bin kilometre kareye çıktı. Tabii üç gün hasta yattıktan sonra da genç yaşta vefat edip Cenab-ı Hakk'ın sonsuz rahmetine kavuştu. E, türbede de görüyorsunuz hiç abartılı bir şey yok. Üstü de açık. Onun da bizatihi vasiyetidir. Ben Doğan Hocam'ın konularına da çok girmek istemiyorum ama Cenab-ı Allah tekrar dediğim gibi bu devlet büyüklerimizi gerçek manada anlamayı, anlatmayı, onlar gibi yaşamayı bizlere nasip etsin.